Ankara Kültür Festivali açılışımıza şeref verdiniz, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. kırk beş yıldır kültür, sanat ve edebiyat alanında faaliyet yürüten, kültür politikaları oluşturan, medeniyet bilincini geliştiren, fikir dünyamızı aydınlatan Türkiye Yazarlar Birliği Genel Merkezimiz, ulusal ve uluslararası birçok faaliyete öncülük etmektedir. Genel merkezimizin bu faaliyetleri yanında şubelerimiz de aynı duyarlılıkla Türkiye Yazarlar Birliği'nin şanına, şerefine, üslubuna yakışır etkinlikler, faaliyetler yapmaya devam ediyor. Bu bağlamda Türkiye Yazarlar Birliği Ankara Şubesi olarak Ankara'da bir ilki başlatıyoruz. Ankara Edebiyat Festivali. Bugün itibariyle açılışını gerçekleştirdiğimiz Ankara Edebiyat Festivali yoğun ve anlamlı programlarla beş gün sürecektir. Neden Edebiyat Festivali? Edebiyat bir milletin geçmişten günümüze kadar tarihi süreç içinde fikir ve düşünce yapısını, dünya görüşünü, kültür ve medeniyet birikimini yeni kuşaklara aktarır. Geçmiş ile gelecek arasında çok köklü ve sağlam köprüler kurar. Kimliklerin muhafazası, sosyal ve kültürel kalkınma ancak güçlü bir edebiyat birikimiyle mümkün görülmektedir. Kültür ve edebiyat bir milletin aynı zamanda medeniyet birikimidir. Bugün her zamankinden daha fazla dilimize, kültür ve edebiyatımıza sahip olmak zorunlu haline gelmiştir. Edebiyat severler ile değişik edebi türlerde eser veren edebiyatçılar bir süreklilik içinde etkileşime sokacak edebiyat üzerinden bir şehir ve medeniyet bilinci oluşturacak, başkent ile edebiyat arasında birebir ilişki kurulmasını sağlayacak bir zemin oluşturulması Ankara ve Ankaralılar için bir zorunluluk görüyoruz.
Tarihi bir mekanda Edebiyat Festivali'nin gerçekleşmesi de ayrıca bizlere ayrı bir şevk ve mutluluk katıyor. Mamak'ta gerçekleşmesi ayrı bir güzellik. Tabii fikirlerin özgürleşmesi, bununla birlikte özellikle liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde gelmiş olduğumuz nokta geçmişle bugünün kıyaslandığında da çok değerli olduğunu düşünüyorum. Tekrar festivalimizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Belediye başkanımıza, kıymetli rektörlerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Şehri imar ederken nesli ihya etmeyi ihmal ederseniz, ihmal ettiğiniz nesil, imar ettiğiniz şehri tahrip eder diyor. Biz de bu anlayışla başta çocuklarımız ve gençlerimiz olmak üzere halkımıza sanat, kültür, bilim gibi alanlarda en güzel hizmetleri sunmaya çalışıyoruz. İlçemizde kütüphanelerin, gençlik, aile ve bilim merkezlerinin her geçen gün sayısını artırıyoruz. Burada yine aramızda Ankara Üniversitesi'nin çok değerli rektörü var. Necdet Ünüvar hocamız.
Yaptığımız çalışmalardan bahsetti. Bizim için de çok büyük mutluluk. Çünkü hepimiz milletimiz için çalışıyoruz. Tüm imkanlarımızı halkımızın yediden yetmişe herkesin hizmetine sunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla yaptığımız protokol çerçevesinde tüm tesislerimizin gençlerimiz tarafından, üniversite gençliği tarafından ve akademide çalışan öğretim üyeleri tarafından kullanılmasını da memnuniyetle karşılıyoruz. İnşallah bunların sayılarını da gitgide artırmaya çalışıyoruz. Ve bugün Musiki Muallim Mektebi gibi, Mektebi gibi tarihi bir mekanda e, bu çalışmaları yapıyoruz. Burası bin dokuz yüz yirmi dört yılında Cumhuriyetimizin ilk eserlerinden birisidir. Kurulan, bin dokuz yüz yirmi dört yılında kurulan ve iki sene sonra e, yüzüncü yılını kutlayacağız. Aynı zamanda bu yıllar hep yüzüncü yıllarını kutladığımız yıllar, bu içinde bulunduğumuz yıllar. Ecdadımız bize güzel bir toprak, güzel bir vatan bırakmış. Ee, işte Malazgirt'in birinci yılını kutlayacağız belki, ancak onu torunlarımız belki kutlayacak ama e, otuz Ağustos zaferimizi kutladık. Sakarya zaferimizi geçen yıl yüzüncü yılını kutladık. İnşallah Allah nasip ederse önümüzdeki yılda Genç Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız. İkinci yüzyılın e, kapılarını açacağız inşallah. Rabbim daha da güçlü, daha da e, halkının refah içerisinde yaşayacağı bir ülke olmayı Rabbimden diliyorum inşallah.
Öncelikle Ankara'da bir edebiyat festivalinin düzenlenmiş olmak, düzenlenmiş olmasından duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Bizim geleneğimizde genellikle illerde, Anadolu'nun ücra köşelerinde şiir, edebiyat veya edebiyatın değişik alanlarıyla ilgili festivaller adeta bir gelenektir. Ama başlar sürdürülmez. Yani birincisi yapılır, bilemediniz ikincisi yapılır, sonrası gelmez. Ankara gibi esasında e, hem ülkemiz hem dünya ölçeğinde çok önemli bir şehirde, önemli geleneği olan, önemli büyükleri olan bir şehirde Edebiyat Festivali'nin yapılıyor olması, başlıyor olması çok çok önemli. Ama sürdürmek başlamaktan çok daha önemli. Onun için inşallah kalıcı, geleneksel onuncusu, yirmincisi, ellincisi, yüzüncüsünün yapıldığı festivallere vesile olur.
Çalabım bir şar yaratmış iki cihan aresinde. Bakacak didar görünür ol şarın kenaresinde. Nagehan bir şara vardım, ol şarı yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım ta şu toprak arasında, aresinde, diyordu Ankara'nın gönül mimarı, gönül sultanı, edebiyatın, tasavvuf edebiyatının Mimarı Hacı Bayram Veli Hazretleri. Evet, o şar dediği şehrin göbeğindeyiz. Onun kenaresindeyiz. Çok değerli Şeref Başkanım, çok kıymetli rektörüm, çok kıymetli kaymakamım, belediye başkanım, ilçe başkanım, rektör yardımcılarım, çok değerli Türkiye Yazarlar Birliği'nin yöneticileri, çok kıymetli edebiyat dostları, sevgili öğrenciler, hanımefendiler, beyefendiler, tarihi bir anın yazıldığı, temellerin atıldığı bugün hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Gerçekten şu an tarihi bir ana tanıklık ediyoruz. Çok kıymetli rektörüm, büyüğüm, e, Necdet Ünver Hocam bir faaliyeti sürdürmenin öneminden bahsetti. Gerçekten ülkemizde böyle bir problemimiz var. Tabii önce iyi bir başlangıç yapmak lazım. İyi bir temel atmak lazım. Kökleri sağlam bir temel atılırsa o iş sürekli oluyor. O yüzden kurucu Genel Başkanımız, Şeref Başkanımız Mehmet Doğan abi her vesileyle şunu söylüyor. Türkiye'de kültür alanındaki en büyük problem sürdürülebilirlik sorunu. Maalesef uzun soluklu olmuyor. Faaliyetlerimiz kısa bir süre sonra inkıtaya uğruyor. İnşallah Ankara Edebiyat Festivali, hocamızın da ifade ettiği üzere yüz yılları, bin yılları bulacak bir sürekliliğe, devamlılığa sahip olur temennisiyle bu programı başlatıyoruz. Aslında birazdan Mehmet Doğan abi de konuşmasında muhtemelen söyleyecek. Uzun yıllar Ankara'da yapmayı düşündüğümüz bir festivaldi bu. Tabii festival diyoruz, başka kelimeyi tam da oturtamıyoruz. Aslında bu belki de tam anlamıyla bir edebiyat ziyafeti. Herhalde ziyafet demek lazım. Ziyafet sadece yeme içmeyle ilgili bir şey değil. Düşünce ziyafeti, fikir ziyafeti, hele edebiyat ziyafeti ki içinde bunun şiir var. Az önce işte e, Ankara folkloru, e, Seymenleri izledik. Bu aslında Edebiyat Festivali'nin içinde de şehir edebiyat var, gençlik edebiyat var, şiir şöleni var, yazarların okurlarıyla buluşması var. Aslında tam anlamıyla bir edebiyat ziyafeti.
Belki de bunun adını artık e, edebiyat ziyafeti demek lazım ama yine hemen bir başka yere e, gidecek zihnimiz. Tabii bu çağda artık insanlarımızın karınları doyuyor. Çok şükür Türkiye, ülkemiz gün, dünyanın ekonomik anlamda iyi noktadaki ülkelerinden bir tanesi. Refah seviyelerimiz hamdolsun iyi bir noktaya geldi. Aslında tam da edebiyatın, kültürün, sanatın icra edileceği bir dönem bu. Varlığın zirve olduğu yerde belki medeniyeti inşa etmek lazım. Yoklukla kültür inşa edemeyiz, edebiyat inşa edemeyiz. O nedenle bu büyük bir fırsat. Aslında insanlarımızın ruhen, zihnen, fikren daha fazla doyurulması gereken bir noktadayız diyebiliriz. Ekonomik olarak artık birçok açıdan imkanları ve fırsatları buluyoruz. Tabii sıkıntılar, daralmalar olsa da bizim en fazla muhtaç olduğumuz zorluk zamanlarında, sıkıntı zamanlarında en çok muhtaç olduğumuz, sığındığımız aslında edebiyattır, kültürdür, sanattır. Hele hele bu çağda, küreselleşen bir dünyada kültürlerin birbirine girdiği, kültürlerin neredeyse yok olmaya maruz kaldığı, güçlü kültürlerin ancak ayakta kalabildiği bir dönemde biz kendi özbenliğimizi, varlığımızı edebiyatla, kültürle, fikirle, sanatla ancak tahkim edebiliriz. Ayakta tutabiliriz, hayat verebiliriz. O yüzden Ankara Edebiyat Festivali gerçekten Türkiye'de siyasetin, bürokrasinin kalbi olan başkentimizde icra ediliyor olması çok anlamlı diye düşünüyorum. Japon felsefeci Kojin Karatani İzonomi ve Felsefe adlı eserinde Anadolu'yu dünya haritasına baktığında dünyanın rahmine benzetir. Dünya bir anadır. Anadolu'da şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Ee, ana rahmine benzetir. Yani der ki e, tüm fikirler, kültürler, insanlığın fikriyatı Anadolu'dan doğmuştur. Japonlar Anadolu'ya çok önem verirler. Buradan öte dünyaya geçildiğini e, düşünürler. Dolayısıyla dünyanın aslında kalbi Anadolu. Anadolu'nun kalbi Ankara ve Ankara'nın kalbi bugün şu saatte Mamak'ta Muallim Mektebi'nde atmaktadır. Gerçekten buradan artık ülkemizin yüzüncü yılını tamamladığı ikinci yüzyıla evrileceğimiz bir arefede inşallah diyoruz ki Türkiye'nin ikinci yüzyılını kültürle, fikirle, sanatla daha fazla yoğuracak ve bunun Ankara'dan neşet edeceği bir temel atılmış olur. Tabii Türkiye Yazarlar Birliği bu anlamda birçok faaliyeti gerçekleştiriyor. Tanıtım videosunda da izledik. Şehir kültürü, kültürlü şehir. Şehri yaşatmak, tarihi yaşatmak. Şehir tarihi yazarları gibi şehre ilişkin birçok faaliyeti icra ediyoruz. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin az önceki şiirinde olduğu üzere aslında bizim şehirlerimiz kültürün, medeniyetin kurulduğu, inşa edildiği mekanlardır. Bizim geleneğimizde tüm devlet adamları, tüm siyasetçiler aynı zamanda ediptir, sanatçıdır, kültür insanıdır. Ankara'nın en önemli valilerinden hem de yanı başımızdaki bir semtimize adını veren Abidin Paşa. Biz şu an üniversite olarak da aynı zamanda onun Ankara taşıyla inşa ettiği binayı da kullanıyoruz. Uzun yıllar e, Ankara Valiliği olarak hizmet veren, bu binayı inşa eden, Ankara'yı mamur eden, Ankara'nın bugün e, mamur yollarını, sularını, evlere kadar su getiren Abidin Paşa aynı zamanda çok önemli bir ediptir. Mesnevi şarihidir. Kaside-i Bürde şarihidir. Sivas gibi çok kadim şehrimizde Kadı Burhanettin Devleti'ni kuran Kadı Burhanettin Türkçe ilk divanı yazan şairimizdir. Dolayısıyla şehirlerimiz aynı zamanda medeniyet, medeniyetimizin inşa edildiği şehirlerdir. Aynı zamanda yöneticilerimiz, idare, idarecilerimiz edebiyatın en önemli mimarıdır, hamisidir. Dolayısıyla artık geldiğimiz dönem itibariyle edebiyatımızı taşıyan, edebiyatımızı himaye eden inşallah yöneticilerimiz ki bugün aramızda işte bu yöneticilerimiz var. Sağ olsun Mamak Belediye Başkanımız bizim uzun yıllardır yapmayı planladığımız, hatta kendisi göreve başladığında hemen bu programı konuşmuştuk. Araya salgın girdi. Kısmet bugüneymiş. Nasip yine Mamak'tan bu Ankara Edebiyat Festivali'ni yapmakmış. Dolayısıyla Ee, Edebiyat Festivali'nin Ankara'da gecikmiş bir hikayesi var. on iki yıldır İstanbul'da devam eden bir aslında festival. Bu yıl iki bin yirmi iki yılında İstanbul'da on üçüncüsü düzenleniyor. Tabii orada da yine yerel yönetimlerimizle yapılıyor. Ankara'da gecikmesinin nedenlerinden bir tanesi, biz aslında bunu yerel yönetimlerimizle halka yayarak, halkımızla beraber çok boyutlu yapmak, çok paydaşlı yapmak fikriyle aslında e, biraz da gecikti. Tabii İstanbul'da on iki yıldır devam eden Edebiyat Festivali'nin her yıl yeni bir teması var. Bu yıl bizimki biraz kapsamlı. Beş gün sürecek bu festivalin e, bundan sonraki yıllarda belki özel teması olacak. İnşallah bu başlangıç uzun soluklu bir yürüyüşün de başlangıcı olacaktır. Sadece Cumhuriyetimizin, ülkemizin başkenti değil. Aslında Ankara edebiyatımızın, kültürümüzün de başkenti. Bugün aslında bunu tescil ediyoruz. Çünkü Ankara çok kadim bir şehir, çok köklü bir şehir. Frigyalılardan, Roma'dan, Ahi sultanlarından, Osmanlı'dan günümüze çok köklü birikimleri olan kültür, edebiyat, fikir, sanat ile iç içe yoğrulmuş bir şehir. Bu anlamda aslında gecikmiş bir festivali, bir kültür ziyafetini de icra etmiş oluyoruz. Aslında bu bizim uzun süredir hazırlığını yaptığımız, yapılmasını düşündüğümüz, yapılması için kıvrandığımız, sızlandığımız aslında bir faaliyetti.
Ankara'nın edebiyat yönünü ön plana çıkartmak amacıyla Ankara Edebiyat Festivali'ni gerçekleştiriyoruz, ev sahipliği yapıyoruz. Sadece fiziksel olarak değil, gönüllü olarak da içinde içindeyiz bunun. Türkiye'nin her tarafından şairler, yazarlar, edebiyatçılar buraya gelecekler ve beş gün boyunca Ankara'da edebiyat konuşacağız, şiiri konuşacağız, romanı konuşacağız. Güzel bir festival olacağını, olacağını düşünüyorum.
Sayın Türkiye Yazarlar Birliği Ankara Şube Başkanı, Rektör Yardımcılarım, kıymetli akademisyenler, protokolümüzün seçkin üye, üyeleri, yazarlarımız, şairlerimiz, yayıncılarımız, edebiyat